Bu da kültürel faaliyetlerin, kültürel etkileşmenin ve yoğunlaşmanın sonucu kent kültürü ortaya çıkar.
Yani bir yere ait olmanın ve toplum içerisinde kendisine bir yer edinmenin bir psikolojisi olsa gerek bu.
Evet, bu kente...
Yani bir yerliyim. Bunların hiçbir tanesini demese bile işte Fenerbahçeliyim, Galatasaraylıyım, Beşiktaşlıyım oluyor.
Evet.
Yani mutlaka bir yerliyim demek mi lazım geliyor? Siz şimdi pedagojiyi de iyi bilen e, birisiniz. E, bu psikolojik bir rahatsızlık herhalde.
Şimdi tabii sağlıklı insanlar bir gruba ait olma, aidiyet duygusu hissetmek isterler. Yani bu şimdi nüfus cüzdanımızda yazıyor. Doğum yerinde yazıyor. Bunu çizemeyiz. Yani veya işte ikametgah alırken diyoruz ki biz işte Sultanbeyli'de oturuyoruz veya işte Sarıyer'de oturuyoruz şeklinde. Bu olması gereken alt bir kültürdür. Ama üst kültürümüz değil, alt kimliğimizdir. Ama Sultanbeyli ortak paydasında bunu buluşturmak için mutlaka kültürel etkileşimin ve kültürel faaliyetlerin olması gerekir. Bunun için olması gereken böyle bir mekan olması lazım öncelikle.
Evet.
Böyle bir mekan olması lazım. Sultanbeyli'ye bugün iki tane kültür merkezi kazandırılıyor. Bir kuzeyde ve bir güneyde. Ee, güneydeki, pardon kuzeydeki kültür merkezimiz dokuz ay sonra inşallah Nikah Sarayımızda cep sinemalarıyla beraber vatandaşlarımızın e, hizmetine sunulacak. Tabii kültürel faaliyetler derken e, bu kültürel faaliyetlere sosyal faaliyetleri ilave etmek lazım. Nedir bu sosyal faaliyetler? Şimdi öncelikle biz e, çocuklara ve öğrencilere yönelik faaliyetlerimizi nasıl bir kent düşlüyorsunuz, nasıl bir kent özlüyorsunuz, e, nasıl bir Sultanbeyli hayalinizde var? Siz belediye başkanı olsanız veya siz yönetimde olsanız nasıl bir icraat yapardınız da okullarımızda her yıl bir e, yarışma düzenliyoruz. E, şiir yarışması, nesir yarışması ve kompozisyon tabi yarışmaları düzenliyoruz. Gerçekten çocuklarımız zeki ve çalışkan ve geleceği biz erişkinlerden çok daha iyi gören, objektif bir şekilde değerlendiren, hani diyoruz ya çocuk masumiyeti içerisinde olun. Çünkü hepimiz biliyoruz çocukların bir tane suratı vardı, büyüklerin bin bir tane suratı vardı böyle. Çocuklar büyüdükçe evet maskesiz, yalın ve bu yalın gerçeği de çok güzel ifade ediyorlar.
Maskesiz bir surat.
İşte bu kültürel faaliyetlerde bilgi evleri projelerim. Üç tane bilgi evimiz var Sultanbeyli'de. Burada internet kullanımı ucuz demeyeceğim, ücretsiz ve güvenli bir internet ulaşımı. Kütüphanelerimiz e, öğrencilerimiz hizmetinde. Yine bu sportif faaliyetlerde şu anda beş branşta belediye spor okullarında voleybol, basketbol, e, futbol, atletizm Satranç, şu anda bir e, Sultanbeyli'nin satranç yarışması, masa tenisi ve diğer spor dallarında, işte judo e, dallarında e, belediye spor okullarından ücretsiz bu kardeşlerimizi yararlandırıyoruz. Bu çocukların bir araya gelmesi, etkileşimde bulunması, ortak kültürü gelişmesine ve zenginleşmesine yol açıyor. Çünkü Trabzon'u Trabzonlarla görüşürse, işte Adanalı Adanalılarla görüşürse, Kars'ta Kars'larla görüşürse bu ortak kültürü zenginleştirmenin yolunu bulamayız. Bunlar, çocuklar birbirleriyle etkileşim olacak, anneleri babaları tanışacak, birbirlerine gelecek.
Tabii.
Yine biz Sultanbeyli'de kültüre faaliyeti ilk defa bu yaz üç ay süresince açık hava sineması ve Sultanbeyli tarihinde ilk defa olan bir şey. üç ay boyunca belediyemizin e, hemen yanında üç ay e, yaz etkinlikleri yaptı ve uluslararası folklor ekibi ilk defa Sultanbeyli'ye bu sene geldi. Her sene geleneksel bunu getiriyoruz ve bu yaz etkinlikleri her yıl devam edecek.
Bir de siz yüzme havuzu da yapmışsınız herhalde, değil mi?
Evet, şu anda bir kapalı olimpik yüzme havuzumuz bitmek üzere.
Öyle bir çalışmanız da var.
Burada tabii yüzme okulları da açılacak. Kapalı spor salonu ve açık e, spor salonlarıyla şu anda iki tane kuzeyinde ve güneyinde spor salonlarımızda vatandaşlarımıza ve gençlerimize özellikle e, ücretsiz spor yapma imkanı buluyoruz.
Çok güzel.
Çünkü çocukların ve gençlerin enerjilerini meşru zeminlerde deşarj edebilecekleri alanlar üretmezsek e, gider bu çocuk otobüsün koltuğunu keser.
Doğru.
Gider komşusunu duvarına yazı yazar. Bu enerjileri topraklamak lazım. Gençlere sahip çıkmak lazım.
Burs veriyor musunuz Sayın Başkanım? Yani eğitime belediye olarak ne gibi bir katkınız var?
Şimdi eğitimin öncelikle altyapısı için bu okul...
Siz bir şey söylediniz, o benim çok hoşuma gitti. Ben okuyamıyorum diyen insanı tanımıyorum.
Evet.
Biz onun hepsine yardımcı oluyoruz dediniz.
Şimdi tabii biliyorsunuz hükümetimiz şartlı yardımdan e, çocukların annelerine bir yardım fonu, sosyal yardımlaşma fonu vasıtası çıkartılıyor. Ha, bu gözden kaçanlar için şunu söylüyor. Diyoruz ki hükümetimizin gözden kaçırdığı veya hükümetin değil de idarenin gözden kaçırdığı vatandaşlarımız için ben fakirim, okula gidemiyorum, ben üniversiteyi kazandım, okuyamıyorum mazeretini kabul etmiyoruz. Belediyemiz, kaymakamlığımız çok güçlüdür, hükümetimiz çok güçlüdür. Biz bize düşen kısmını, diğer kurumlar üzerine düşen kısmı zaten karşı, fazlasıyla karşılıyor ve herkesin yeter ki, yeter ki okuyun.
Yeter ki sen üniversiteyi kazanmıyorsunuz.
Bakın biz bir şey daha yaptık. Ee, üç yüze yakın çocuğumuzun orta öğretimde şu anda biliyorsun O K S gelecekse kalkıyor. E, seviye belirleme sınavları yapılıyor. Biz okullarda bir tarama yaptık.
Dershaneye gidemeyen veya derslerinde zayıf olan öğrenci, üç yüze yakın öğrencimize yer tuttuk. Bu yerde bunlara özel ders veriyoruz. Bir yıl boyunca.
Bravo.
üç yüze yakın öğrencimiz ve ben inanıyorum ki İstanbul derecesi yapacak öğrencilerimiz buradan çıkacak. Yine biz görevi göre devraldıktan sonra eğitim yılı boyunca e, sürekli yedi ay burs veren tek yönetim bizim yönetimimiz olmuştur. Ve şu anda altı yüz öğrencimize öğretim süresi boyunca her ay bankamatik, e, banka hesaplarına otomatik ödeme talimatı verdik ve e, bu eğitim burslarını almaktalar. Yine biz
Bu soru karşılıklı mı veriyorsunuz?
karşılıksız, hayır karşılıksız, karşılıksız, hayır ödemeyecekler.
Sonradan karşılıksız. O sonra ödemeyecekler.
Ama tabii bize bir manevi borçları var. E, Sultanbeyli'de gelip gönüllü olarak çalışmaları gerekiyor. Belli bir süre.
Doğru. <laughs> Tabii.
Evet. Evet.
Evet. Sayın Başkanım, e, sonuna doğru yaklaştık programımızın. Çok tatlı geçiyor. Çok e, akıcı götürüyorsunuz programı. Bir de sizin bir özelliğiniz varmış. Şiir okuyormuşsunuz, çok güzel.
Evet.
Şiire meraklıymışsınız. Sizden bir şiir de dinleyelim. Biz şiiri çok severiz.
Şimdi efendim e, biliyorsunuz bizim meslekten şunu söylerler. E, tıptan her şey çıkar, arada bir doktor çıkar. Yani tıptan her şey çıkar, arada bir doktor çıkar. Tabii biz e,
Ama siz doktor olarak da bayağı sevilen, sayılan ve bayağı tutulmuş bir doktorsunuz.
evet.
Şimdi haksızlık yapmayın kendinize.
Evet, arada bir doktor çıkıyor. O çıkan doktorlardanız.
Evet, evet.
Ama başka e, mesleklere de yatkın olan e, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Tabii biz e, mesleğimiz boyunca masum insanlarla, hep meleklerle uğraştık. Yani çocuk, çocuklarla uğraştık.
Çocuklarla.
E, çocukların dili sevgi dilidir. Çocukların dili sevgi dilidir. Bizde en ağır hastalık yani kanserlerden sonra e, menenjit hastalığıdır. Şuuru kapanır çocuğun. Anne gelir bize şunu der, derdi ki e, işte doktor bey çocuk ne zaman iyileşecek? Güldüğü zaman derdik. Hakikaten menenjitte gülme belirtisi. Çocuk gülmeye başladığı zaman iyileşti demektir bu. İki gün işte açılınca gülme. Çocuk annesini görür.
Araz bırakır mı bu hastalık?
E, yani zamanında erken test edilirse araz bırakmaz.
Evet,
Tamamen yüzde yüz şifayla sonuçlanır.
evet. Evet.
Tabi İstanbul, Napolyon'un dediği gibi dünya tek bir devlet olsaydı e, başkenti İstanbul olurdu. Tabi İstanbul üzerine aşağı yukarı iki yüzün üzerinde şiir yazılmış. Çünkü e, tabi bu şair Nedim'in dediği gibi bu şehri İstanbul ki misli bahadır, bir sengine yekpare acı mülkü fedadır diye bu İstanbul'u yüceltmiştir.